Evet, bu arada kazan kebabı, acılı ezme, bulgur pilavı ve kendi yaptığı bazlamasını getirdi.
Evet.
Tabak güzel görünüyor.
Sunum güzel, tadına bakacağız.
Sunum güzel diyor Şazım Hanım. Tadına bakacağız. Ha neyse, gelinizde isteyeyim.
Gelsin gelinimiz servislerimize de.
Servislerimizi yenileyebilir misin? Çatal bıçak rica edeceğiz. Öbürleri gitti ara yemeklerle.
Hemen getiriyorum.
Olanlar varsa hani...
Benim var.
Olanlar yiyebilir bu arada, yedek çatalı ve bıçağı olanlar.
Kayınvalidenim var.
Ama o göndermemiş kirlisini ondan.
<laughs> Ha, göndermemiş.
Yedek kimseye koyamadı tabii. Herhalde koyacaktı, yetişmeyince koyamadı.
Evet.
Nasıl buldunuz tabağı Sema Hanım?
Şimdi bunu biz, benim de Urfalı arkadaşım var. Bunun adı kazan kebabı değil, patlıcan kebabı. Aynen böyle yapıyor. Ha, çok da harika yapıyor. Patlıcan kebabı, kazan kebabı değil bu.
Nerede pişti?
Efendim?
Kazanda mı pişti, fırında mı pişti, onun için mi?
Fırında pişti, fırında.
Fırın.
Fırında arkadaşım da aynen yapıyor.
Aa, fırındaki kazanla olmaz ki.
Kazan kebabı değil.
Şimdi Adana yöresinde kazan kebabı böyle yapılıyormuş. Kendisi gelince kendisi daha iyi aydınlatacaktır sizi.
Hayır, ben çok yedim bunu.
Duydum. İçerideki kayınvalidelerden biri kazan kebabının kazanda yapılması gerektiğini savunuyor ama o yanlış bir tabir. Patlıcan kebabı. <laughs> Zaten patlıcan kebabı ama ismi kazan kebabı. Onu kimse önleyemezler. İnsanlara sadece kazan kebabı diye çıktı ama nedense en lüks restoranlarda bile kazan kebabımız tepside yapılıyor.
Sema Hanım tabii ki dünkü verilen o şeyde biraz morali bozuldu veya üstüne gitti yani. Dünkünün intikamını aldı herhalde. Ona bıraktı, ona bir şeyi bıraktıracak ona muhakkak yani. Finale kadar gider. Final olur. Biraz da gelinler de konuşur herhalde o arada. Ondan sonra biter.
Evet, teşekkür ederim.
Kazan kebabı böyle olmaz diyor Sema Hanım.
Evet, ben olmaz diyorum. Ben daha önce yedim. Bu patlıcan kebabı. Urfa yöresinin patlıcan kebabı.
Hayır, kesinlikle bu kazan kebabı.
Ve tepside pişer. Tepsiye koyup fırına atılır pişer. Yanımda defalarca yapılan bir yemek.
Zaten kazan kebabı, tepsi kebabı aynı şeydir. Bunun ismi kazan kebabıdır. Geleneksel olduğu için adı kazan kebabı olarak kaldı. Ama maalesef ki bu tepside yapılır. Yani kazanda yapan ama ismi kazan kebabı.
Evet, ben de diyorum. Patlıcan kebabı tepside olur.
Ama ismi kazan kebabıdır. Biz bunu değiştiremeyiz. Tepsi dersiniz, tepsi istersiniz. Patlıcan kebabı dersiniz, patlıcan kebabı. Aynı şeye çıkıyor ama asıl adı kazan kebabı. Çünkü ben Urfalıyım, hem Adanalıyım. Ben böyle yetiştim yörede.
35 yıllık Urfalı arkadaşım var.
Ama arkadaşınız var.
İnanın.
Ben orada da hani o yöre...
Ama bakın.
Kendisi Adanalı ya.
Oranın
Ama bakın bunu gerçekten Zuhal Hanım ben çok yedim onda. Bu patlıcan kebabı. Bilmiyorum kazan kebabı da bana patlıcan kebabı diye mi yediriyordu?
şimdi
Arkadaşım öyle miydi?
Ama şimdi bakın, sizin arkadaşınız Urfalı. Ben kendim Urfalıyım, yarı Adanalıyım. Benim babam Urfalı. Benim babam bize bunu böyle yapar. Benim babam çok Ya 70 yaşındadır benim babam. 70 yıldır babam bunu böyle yer.
Maşallah.
Bize de böyle yapar, bize de böyle öğretti. Bu 70 yıldır böyleyse demek ki daha öncesi de vardı. Şimdi isim olarak tepsi kebabı denilebilir, patlıcan kebabı denebilir ama hepsinin adı altında kazan kebabıdır.
Kazan deyince kazan önümüze geldi, gözümüzün önüne yani kazan da
Evet, haklısınız ama yörede böyleymiş.
Evet ama yapılışı bu.
bilmiyorum.
Yani
Ben öyle biliyorum. Bir de kebabında bile pişirdi de.
Bir tane görsel hemen seyircilerimizin de arasında kafası karışanlar için.
buyurun. Buyurun bakın.
Kesinlikle.
Buyurun bakın Sema Hanım.
Orada içecek ister.
Kazan kebabı.
Evet.
Evet. Böyle de bir görsel var. Aynısı o kesmiş getirmiş bize tabii ki. Bu bütün hali, bozulmamış hali.
Orada içecek ne alırsınız hemen ikram edeyim içeceklerimizi. Ayranımız var.
Ayran varsa ben ayran alırım.
Tabii hemen.
Şimdi iki kültürde büyümüş gelinim. İki kültürden de aldığı için iki kültürün de yemeklerini yapıyor. Ben de hanımefendiler gibi çok şey yapamam ama
Zuhal Hanım siz ister misiniz?
Ben istemem canım, teşekkür ederim, sağ ol.
Şöyle söyleyeyim, internetten herkes araştırabilir. Kazan kebabı denince bu çıkar, tepsi kebabı denince bu çıkar, patlıcan kebabı denince bu çıkar. Yani istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz ama kazan kebabı.
Tencerede pişiyor yani veyahut tepside, değil mi?
Tabii ki de bunun, şimdi şöyle söyleyeyim.
Benim de bildiğim öyle.
Şimdi yüksük çorbası denir, burada mantıdır.
Evet.
Mesela biz yüksük çorbasını kıtırla yaparız, herkes burada nohutla yapar.
Bulgur köftesi denir, fellah köftesidir mesela.
Fellah köftesi. O yüzden hani ben demek istediğim o. Alabilir miyim sizin ayran?
Gazlı içecek varsa.
Yani şeklinde bir yanlışlık yok.
Tabii alabilirim, hemen getiriyorum.
Bütün hali o şekilde. O bize kesip getirmiş. Ekmek de menüye dahil. Bazlama yapmış.
bazlama yaptım.
Şöyle alabilirim isterseniz.
Ben almayacağım canım. Kola isteyen var mı?
Ben de aldım.
Kola getirdi Zerrin.
Evet, diğer kayınvalidemize getirdim.
Tamam.
Şöyle bardağımızı size biraz daha alabilirim.
Bulgur pilavı da var. Acılı ezmemiz de var. Kazan kebabının yanında. Buyurun. Kim konuşmak ister ilk olarak?
Pilavı yavan olmuş.
Hı. Yavan.
Evet. Yağı yok.
Şöyle vereyim.
Yağı yok mu?
Çok yavan yani. Kuru gözüküyor.
Bulguru haşlamış gibi.
Evet. Patlıcan çok siyahlaşmış.
Ne olmuş?
Siyahlaşmış mı?
Siyahlaşmış.
Siyahlaşmış. Yanmış mı?
Yok.
Yok. Sertelmiş, siyahlaşmış.
Gayet yumuşaktı benim yediklerim.
Biraz böyle harlı ateşte olması gerekiyor. Kızgın değil.
Patlıcanlar. Sağ ol canım. Allah Allah. Buna katılan var mı? Elmas Hanım bir şey attı ortaya. Dedi bu patlıcanlar dedi.
Bence gayet güzel. Siyahlar.
Niye?
Siyahlaşmış dedi.
Patlıcan var mı?
Hı.
Hayır, kesinlikle hiçbir şekilde siyahlaşma yok yemekte.
Yapabilir miyim yorum? Zuhal Hanım.
Bir Elmas Hanım'ı dinlemek istiyorum diğerleriyle değil. Hepsinden tattınız mı?
Evet. Sosu biraz sarımsaklı olmuş.
Ezmenin mi?
Evet.
Yalnız içine sarımsak koymadım ama.
Yok ki soğan var onun içinde.
Kesinlikle
Soğan mı?
Yani ben de hiç alamadım.
soğan var, sarımsak koymadım.
Soğan tadı mı?
Soğana da hatta yarım denecek kadar az koydum. Çok fazla koymadım.
Ezme böyle ince doğranan kaşık salatasının lezzeti ezme gibi değil. Ya salçası az, baharatı az. Kaşık salatası tadında.
Yok.
Ama yiyin bak göreceksiniz.
Hayır.
Normal ezme tadında.
Onun tadını alacaksınız.
Ezme tadında.
Normal ezme tadında.
Yani kaşık salatası evet doğru söylüyor.
Hayır değil.
Yani o zaman dünkü kaşık salatasıyla nasıl oluyor?
Onun lezzetinde.
Ben bağdaştıramadım.
Bakın. Ezme bizim sadece acısı biraz azdı.
Hayır bakın ben ezmenizi demiyorum burada.
Lezzeti çok güzeldi.
Sizin kaşık salatanızdan bahsediyorum.
Onu son anda yetiştiremediği için o kadar büyük doğrandı.
Aynı tatta diyorsunuz ya. Benzetemedim de onun için söylüyorum.
Hayır. O yetişemediği için büyük doğranmış oldu. Zamanı kalmadı. En sona kaldığı için büyük doğrandı. Ama bunun tadı bildiğiniz salata tadı. Ezme tadı değil.
Bence ezme tadı.
Sonra devam edeyim mi?
Tabii ki de.
Edin.
Bazlamanız bildiğiniz hamur yavrum.
Hamur evet.
İçi tamamıyla hamur.
Yo hayır yedim ben.
Şöyle açıp, şöyle lütfen
Hayır demeyin lütfen Nursen Hanım.
Pişmiş yedim evet yedim.
şöyle
Sen de
Lütfen bakar mısın?
bir
bak yavrum.
Bak.
saniye rica ederim. Şöyle açmak istiyorum. Bunun neresi hamur?
Evet.
Lütfen.
Bak şu an şöyle sıktığın zaman pişmiş olan hamur hemen açılır.
Hamur benimkisi de hamur.
Hamur yavrum. Pişmemiş içi. Üzeri hafifçe kızarmış ama içi olduğu gibi hamur kalmış.
Kalın olduğu için mi yoksa pişiremediği için mi? Neden olmuş sizce?
Hayır, fırının ısısı uygun. Bu çok kalın değil. Kocaman ekmekler pişiyor fırında sonuçta.
Yok.
Ama ısısı ayarlanmamış herhalde.
Kısık ateşte yap.
Pişirememiş yani.
He, yani bilmiyorum.
Fırında pişirdim bu bazlamayı.
Hayır, ben bunu hep tavada yaparım.
Hayır,
Tavada olmasa gerekiyor.
Ben hep teflon tavada yaparım.
tavanın ısısı ayarlanmamıştır belki diyorum.
Takoyu da hatta tavada değil mi tortilla ekmeğini yaptı?
Tavada yaptım. Ben hepsini tavada yaptım. Ben fırında denemiyorum.
İşte ama içi hamur kalmış. Üzeri kızarmış evet ama içi hamur. Yani bunu bütün hanımlar bilir. İçi hamur kaldığında birazcık sıktın mı açılmaz o hamur. Bakın hala sıktığım yer duruyor. Öyle.
Acılı ezmeyi de beğenmediniz. Kebap, kazan kebabı?
Hayır. Kazan kebabının tadı güzel. Şey değil. Böyle ağzıma kötü bir lezzet vermiyor. Güzel ama şu üstleri takır takır olmuş şeylerin herhalde fırında bekledi mi?
Biraz tabii ki de.
Köfteleri falan evet böyle çok sertleşmiş.
O üst kısmıdır.
Tadı kötü değil evet. Ama bulgur için de arkadaşın söylediği gibi söylüyorum. Çok şeysiz geldi böyle. Hani suya atıp evet haşlamışsın gibi pişmemiş demiyorum.
Lezzetsiz mi?
Ve öyle geldi bana.
Biz bayağı ama onun için uğraştık.
İçinde domatesi var.
Önce domatesini, salçasını, ekstra sosunu hazırlayıp ondan sonrasında bulguru yıkayıp
Demek ki salçası, biber salçası mı az geldi? Bir şey olmuş ve çok şey yani bakın suyunu da çok bırakıyor ya o işte salça olsa onu şey yapacak, toparlayacak, suyunu bırakmayacak. Suyunu da çok bırakıyor.
Nerede su bırakıyor?
şimdi
Şey değil mi? Ezmeden mi bahsediyorsun?
Evet, ezmeden bahsediyorum.
Ezmeden bahsediyorsun.
Ama biraz sulu olur ezme ya.
Yani.
Bak o salçası biraz normal kullanıldığı zaman bu kadar bırakmıyor işte. Bunun salçası çok az olmuş.
bir kaşık koydum. Az değil aslında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.